iki bin on dokuz yılı denetleme raporu arkadaşlar. Ee, bunu ne yapacağız Yusuf?
Başkanım isteyenlere e, şey yapabiliriz, verebiliriz. Olabilir zaten İl Özel İdare sistemimizde de, web sitemizde de yayınlanıyor. İsteyen oradan da bakabilir.
Arkadaşlar çok geniş bir dosya, hani, e, okumaya kalksak herhalde üç saatte falan bitmez. Ama ben raporu görmek istiyorum diyen, okumak istiyorum diyen arkadaşlar bu elindeki dosyayı alabilirler ya da e, internet sitemizde de yayınlanmış, oradan bakabilirler. Biz e, iki bin on dokuz yılı, evet, Sayıştay Denetim Raporu arkadaşlar. Acaba sonucu kısaysa dedim, onu okuyayım ama sonuç bölümü de çok uzun, evet, çok uzun.
Sonuç da bayağı uzun.
Tamam başkanım. İsteyen arkadaşlar oradan takip edebilir.
Evet, isteyen arkadaşlarımız burada masanın üzerinde alabilirler ya da internet sitemizden bakabilirler. Biz bunu bilgilendirmiş sayıyoruz arkadaşlar.
Doğru.
Evet. Gündem on ikide mi kalmıştı? Evet, on ikinci madde yok diyorum. on ikinci maddedeki komisyon raporu yok diyorum.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen ilimiz Dinar ilçesine bağlı Kınık köyünde bulunan mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait üç bin iki yüz seksen yedi parsel numaralı iki bin sıfır yedi iki bin nokta sıfır yedi metrekare yüz ölçümlü arsa vasfındaki taşınmaz sıfır altı sıfır bir iki bin on sekiz tarih ve on beş sayılı meclis.